Huzur nasip eder. Aş, eş, iş, çocuk, gönlünüzün bütün hayırlı olan muratlar nasip eder. O engelli çocuklarınıza, görmeyen gözlerinize, hepinize Allah'ım İsmi Azam duası yerine koy. Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip et. Açıver gözlerini, bütün hastalıklarını kaldırıver. Aile saadeti nasip eder, huzur nasip eder, her iki cihan saadet nasip eder. Cemallığa nasip et Allah'ım. Allah Celle gecemizi hayırlı bereketli eylesin. Hepimize hidayet nasip etsin. Hepimize hakiki iman nasip etsin. Cemallığa nasip etsin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha kardeşlerim ayağım. Bak kardeşlerim, dua ederken böyle taş gibi kesilin yani. Tam böyle eliniz kalbinize. Böyle orada bir şeyler yazıp durmayın, cevap alamazsınız. Duydunuz mu? Hala yazıyorsunuz. Önceden mi yazıyorsunuz bunu yoksa şu anda mı yazıyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum.